Evet arkadaşlar, on yedinci dersimizde devam ediyoruz. Harflerin şeddeli okunuşu. Şeddeli okuduğumuz zaman nasıl okuyoruz? Mesela diyelim ki bu elif, üstünde üstün var. Bu da B. Onun da üstünde üstün var. Ebe diye okuruz değil mi normalde? Ama üstünde şedde varsa nasıl olur? Önce şedde olduğu zaman ebbe. İki defa B okunmuş oluyor. Birinci okunuşu cezimli eb, sanki üstünde durmuşuz gibi. Sonra eb B geçiyoruz. İkinci defa da sanki harekeli üstünlüymüş gibi geçiyoruz. Ebbe, ibbe, ubbe. Yani şedde hangi harfin üstündeyse o harf iki defa okunuyor. Ette, itte, utte, esse, isse, usse, ecce, icce, ucce, ehhe, ihhe, uhhe, ehhe, ihhe, uhhe, edde, idde, udde, ezze, izze, uzze, erre, irre, urre, ezze, izze, uzze, esse, isse, usse, eşşe, işşe, uşşe, esse, isse, usse, edde, idde, udde, ette, itte, utte, ezze, izze, uzze, e'e, i'e, u'a, egge, igge, ugge, effe, iffe, uffe, ekke, ikke, ukke, ekke, ikke, ukke, elle, ille, ulle, emme, imme, umme, enne, inne, unne, evve, ivve, evve, ivve, uvve, ehhe, ihhe, uhhe, eyye, iyye, uyye. Bu dersimizi çokça tekrar edelim. En, de, en az on defa tekrar edelim.